Haktan Uysal, genel af olacak mı ya da infaz düzenlemesi olacak mı? Aslında bu konu oldukça önemli. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da merak edilen bu konuya ilişkin bir açıklama yaptı. Hemen önce onun detayından söz ederek başlayalım. Merak edilen bu konuya ilişkin af konusunun herhangi bir şekilde gündemlerinde olmadığını, söz konusu olmadığını özellikle ifade etti Yılmaz Tunç ve üzerinde çalışılan ceza infaz düzenlemesinin af anlamına gelmediğini özellikle ifade etmiş oldu ve pandemi döneminde çıkarılan yasaya dikkat çekti Yılmaz Tunç ve bu noktada baktığımızda yeni düzenlemeden aslında otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç öncesinde suç işlemiş ancak uzun yargılama süreleri sebebiyle sonradan cezaevine giren kişilerin yararlanacağını ifade etmiş olduğu, yapmış olduğu o açıklamasında özellikle Yılmaz Tunç. Yine baktığımızda Adalet Bakanlığı tarafından onuncu yargı paketi çalışmaları sürerken Bakan Yılmaz yargı paketine ilişkin de elbette değerlendirmelerde bulundu. Bu çerçevede baktığımızda meclise sunulan yargı paketi düzenlemesiyle ilgili özellikle denetimli serbestlikten kaynaklanan problemleri giderecek hem de tutuklama tedbiriyle birlikte e, ceza mahkemesi kanununda değişiklikler yapılacağına ilişkin mesajların ver, mesajları vermiş olduğunu biliyoruz. Yine Adalet Bakanı aslında kamu düzenini korumaya yönelik yeni önlemler içeren kapsamlı bir çalışmanın sürmüş olduğunu da ifade etti yapmış olduğu o açıklamada ve elbette meclis gündeminde bulunan ceza adalet sistemi reformları hakkında da bilgi verdi ve Yılmaz Tunç bu açıklamasının devamında özellikle iki yılın altındaki suçlarla ilgili e, cezasızlık algısını gidermek, yine denetimli serbestlik uygulamalarını düzenlemek ve toplumun beklentilerine yanıt vermek amacıyla bir takım değişiklikler yapacağız açıklamasını yapmış olduğunu biliyoruz. Bu noktada baktığımızda aslında yapılması planlanan bu değişiklikle birlikte e, bazı suçlar için alt ve üst sınırların yeniden belirlenmesi ve elbette kamuoyunun tepkisini çeken cezalarında cezaya yönelik uygulamalara da yönelik bir düzenlemenin de elbette bulunmuş olduğunu ifade etmekte fayda var ve son olarak özellikle şunu da söyleyelim, yeni yargı paketinin önümüzdeki günler içerisinde meclis gündemine gelerek aslında tüm bu soruların da netlik kazanmış olacağını da ifade etmiş olalım ve sözü tekrar sana bırakalım Haktan Uysal.